Bağlamayacaksın bir şeye öyle körü körüne O olmazsa yaşayamam demeyeceksin Demeyeceksin işte Yaşarsın çünkü Öyle belik laflar etmeye gerek yok ki Çok sevmeyeceksin mesela o daha az severse kırılırsın ve zaten genellikle o daha az sever seni sen onun sevdiğinden çok sevemezsen çok acımasın çok sahiplenmeyince çok ait de olmazsın hem hatta elini ayağını bile çok sahiplenmeyeceksin senin değillermiş gibi davranacaksın Hem yani hiçbir şeyin olmazsa olmazsa kaybetmekten de korkmayacaksın Onlarsız da yaşayabilir misin gibi davranacaksın Çok eşyan olmayacak mesela evinde Allah küllü yürüyebileceksin İlla de, illa de bir şeyleri sahipleneceksen çatıların gökyüzüyle birleştiği yerleri sahipleneceksin. Gökyüzünü sahipleneceksin. Güneşi, ayı, yıldızları. Mesela kuzey yıldızı senin yıldızın olacak. O benim diyeceksin. Mutlaka sana ait olmasını istiyorsan bir şeylerin mesela gökkuşağı senin olacak ya da bir şeye ait olacaksan, renklere ait olacaksın. Mesela turuncuya, ya da pembeye, ya da cennete ait olacaksın. Çok sahiplenmeden, çok ait olmadan yaşayacaksın. Hem her an avuçlarından kayıp gidecekmiş gibi, hem de hepsinin kalacakmış gibi hayat. Gelişik yaşayacaksın ucundan tutarak Çok teşekkür ederim Dinleyen yüreklerinize